Herkese selamlar. Yeni bir seriye başlıyoruz. Bir bilgi, bir zor soru serisi. Yani şöyle ki, e, soruyu vermeden önce soru hakkında bir ön bilgilendirme, bir çok minik bir kısa konu anlatımı, püf noktalarını e, vereceğiz. Çok faydalı bilgiler olacak bunlar. Ondan sonra soruya geçeceğiz. Umarım faydalı olur bu seri sizler için. E, diğer e, bölümlere, videolara zaten devam ediyoruz. Bugünkü soru polinomla ilgili bir soru. O soruya geçmeden önce şöyle bir bilgilendirme yapayım size. Özdeşlikler, e, çarpanlara ayırmada özdeşliklerden faydalanırız. Şöyle bir genel bir özdeşlik yazayım. X üzeri n eksi y üzeri n. Bunun çarpanlarına ayrılmış hali nedir? Nasıl ayırırız bunu çarpanlarına? Eşittir x eksi y ile x'in n eksi birinci kuvvetinden başlarız. Y'nin sıfırıncı kuvvetinden başlarız. X üzeri n eksi bir artı x üzeri n eksi iki çarpı y artı x üzeri n eksi üç çarpı y kare artı nokta nokta x üzeri sıfır çarpı x üzeri sıfır yazmamıza gerek yok bir, y üzeri n eksi bir. Bu şekilde çarpanlarını ayırabiliriz. Aradaki işaret artı olursa x artı y ile başlar. Sonra e, y'nin işareti eksi olduğu için tek kuvvetlerinde eksi, çift kuvvetlerinde artı, eksi diye devam ederek gider. Yalnız şu püf noktası var. Aradaki işaret artı olursa x üzeri n artı y üzeri n e, olduğunda n'lerin tek olması lazım. Tek kuvvet olması lazım. Çift kuvvet olursa örneğin x üzeri altı artı y üzeri altı, bunu çarpanlarına ayıramayız. Bunlar tek olacak. Örneğin x üzeri beş artı y üzeri beş. Ama arada iki işaret eksi olursa bunun tekliği çiftliği önemli değil. İkisinde de e, kullanabiliriz. En çok kullandığımız özdeşlikler nelerdi? Hani iki küp farkı, iki küp toplamı, x küp eksi y küp nasıl çarpanlarına ayrılırdı? X eksi y çarpı x kare artı xy artı y kare. Aradaki işaret artı olursa burası artı, y'nin işareti eksi, artı diye devam eder. Şimdi polinomlarda bir polinom eşitliği nasıl yazılırdı? Şöyle. Örneğin yediyi ikiye böldüm. Bir bölme işlemi yapayım. Polinomlarda bölmede kalanla ilgili bir soru çözeceğiz. yediyi ikiye böldüm. üç kere iki altı, kalan bir. Bu bölümü, bölüm eşitliğini nasıl yazarım ben? yedi eşittir iki çarpı üç artı bir. Bu kalandır. Herhangi bir px polinomunu, px'i bir qx polinomuna böldüğümde bir bölüm polinomu var. Bir de kalan, kalan sıfırda olabilir. İşte bu eşitliği nasıl yazarım ben? Px eşittir Qx çarpı bx artı kx şeklinde yazabiliriz. Örneğin bir px polinomunun x eksi iki ile bölümünden kalan üçtür cümlesini eşitlik olarak nasıl yazarım ben? Px herhangi bir qx polinomla pardon x eksi ikiye bölünmüş. Bölüm polinomu var. Bir de kalan var. Bunun gibi. Şimdi soruya bir bakalım. Nasıl bir soru? Şöyle bir soru. Px eşittir x üzeri iki bin yirmi iki polinomunun x kare eksi bir ile bölümünden elde edilen bölüm bx'tir. Bx polinomunun sabit terimi ile katsayılar toplamının toplamı kaçtır? Şimdi bu x üzeri iki bin yirmi ikiyi x kare eksi bire uzun uzun bölebilirsiniz. Fakat e, çok uzun e, sürer. X üzeri iki bin yirmi ikiyi şu formatta yazmaya çalışsam ben, yani px eşittir x üzeri iki bin yirmi iki. Her iki taraftan bir çıkartsam şuna benzetmeye çalışacağım. Çarpanlardan birini e, x kare eksi bir şeklinde yazmaya çalışacağım ki e, buna bölümünden kal, e, bölümü elde edebilmek için. Her iki taraftan bir çıkarttım. Px eşittir x üzeri iki bin yirmi iki eksi bir. Hatta şunu da şöyle yazalım. Silgi nerede? P, her iki taraftan bir çıkarttık. Px eksi bir. Buradan da bir çıkarttım. X üzeri iki bin yirmi iki eksi bir. Bunu nasıl yazarım ben? X karenin x karenin bin on birinci kuvveti eksi bir şeklinde yazabilir miyim? X üzeri iki bin yirmi ikiyi x karenin bin on birinci kuvveti. Bu şekilde yazdık. Tamam. Şimdi e, videonun başında anlattığım özdeşlik eşitliği vardı, çarpanları ayırma konusu. Ondan faydalanarak bunu çarpanlarına ayırsam ben x kare eksi bir taban bu çarpı x karenin kaçıncı kuvvetinden başlayacağım? bin onuncu kuvvetinden. X karenin bin onuncu kuvveti. E, birin bütün kuvvetleri bir. Birleri yazmama gerek yok. Artı x karenin bin dokuzuncu kuvveti artı nokta nokta artı e, x karenin sıfırıncı kuvveti bir yazmamıza gerek yok. Ne kalır? bir. Buna ayırdım. İşte e, şu bölüm değil mi? Bu bölen ya. Bu bölen. X kare eksi bir ile bölünmüş. İki tane çarpan var. Bölüm bu.
E bu bölümün katsayılar toplamını ve e, bx polinomunun sabit terimi ile katsayılar toplamının toplamı kaçtır diyor. Bu polinomun katsayılar toplamı x yerine bir yazılarak bulunur. X yerine bir yazarsak birin bütün kuvvetleri bir. E kaç tane bir var burada? bin ondan başlıyor. sıfırıncı kuvvete kadar, bin ondan sıfıra kadar bin on bir tane terim var. Her biri bir. bin on bir tane bir var. bin on bir tane birin toplamı bin on bir. Ee, sabit terimi x yerine sıfır yazılarak bulunur. X yerine sıfır yazınca ne kalır? Sondaki bir kalır. Sabit terimde bir. bin on bir artı bir, bin on iki olarak bu katsayılar toplamı ile sabit terimin toplamını bulmuş oluruz. Cevap Burhaniye. Evet. Kimilerine basit gelebilir bu soru. Kimilerine zor gelebilir. O özdeşlik e, özelliğini bilmeniz gerekir. Düşüncelerinizi belirtirseniz bu seriyle ilgili e, daha sıkça devam edebiliriz. Özellikle A Y T konuları için yapacağız biz bunu. Ee, yine on ikinci sınıf konularına başlamıştık biz. on ikinci sınıf konularına devam edeceğiz. Logaritma ile ilgili dört bölüm çektik. Dizilerle ilgili bir bölüm. Dizilerle ilgili birkaç bölüm daha çekip e, ondan sonra nereye başlayacağız? Trigonometriye başlayacağız. Bu seri hakkında da e, tekrar ediyorum. Fikirlerinizi, düşüncelerinizi yazarsınız. Sevinirim. E, görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Videoları artık sıklaştıracağız bundan sonra. Görüşürüz.